여기 여자만 손 들어봐요. 뭐야? 여자만 손 들어가니까 천사들이 손 들고 있어.
Got dope like Bob.
Y ahora.
迷子の迷子の子猫ちゃん、あなたのお家はどこですか？
迷子の迷子の子猫ちゃん、あなたのお家はどこですか？
Jisoo, Lisa, Rose, Jennie.
My name is V. I'm a good boy.
Yeah. No, we're a bad boy.
Yeah. Yes, I'm a bad boy.
Francia, Colombia, me gusta.
They tell me I'm so humble, I say I'm turning red. They let me lie to them and don't feel like they've been misled. They give so much to me, I'm losing touch, get me. Served on a silver platter, after seconds, they just let me. They tell me I'm a god.
Kralınız geldi. Oğlum sen vasat mısın? Pasat nedir? Tofaş
Salak salak yorumlar yapıyorlar ya. Yok bilmem işte Güney Koreli erkekler şöyle, yok bilmem böyle, yok bilmem kılsızlar, yok bilmem kaşları yok, yok bilmem saçları boya vesaire. Ya sana ne ya? Cidden soruyorum, sana giren çıkan nedir? Benim gözüme hitap etmiyor diye geçebilirsin yani, ne bileyim sen yapmazsın mesela aynısını. Neden kalkıp hakaret ediyorsun? Onlar senin erkeklik olarak gördüğün ve yazın tişörtünün altında kazak etkisi yapan kıllarına bir şey diyorlar mı? Veya onlar senin ayda bir kere berbere gidip sadece ense tüylerini almana bir şey diyorlar mı? Muhtemelen demiyorlar çünkü kendilerini sizden daha aşağıda görmüyorlar. Fakat sen kendini onlardan aşağıda gördüğün ve aşağılık kompleksine sahip olduğun için bunu yapıyorsun. Kendine bir gram güvenin yok. Daha iyi nasıl gözükebilirim yerine insanları eleştiriyorsun ve geri zekalısın. Bak hadi edepsiz olduğunu bir kenara bırakalım, birazcık geri zekalılığın hakkında konuşalım. Sen bu dilden anladığın için böyle konuşuyorum bu arada. Senin gibi Hanzoların anlayacağı tek dil kabile dili. Bir insanın dış görünüşü yaşadığı coğrafyaya göre farklılık gösterir. Yani bunu anlamak bu kadar mı zor? Ya bu birazcık genetik bir şey. O insanlar öyle olmayı belki de kendileri istemediler, belki de istediler. Bu hiç fark etmez.